Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Aslanlar havada. Küçük eniştenin yavruları biraz bozuyor arkadaşlar. Tam adapte olamadı bölüğün içine. Ufaktan bozuyorlar. Ama olacaklar. Pes etmiyoruz biliyorsunuz. Bölük de yavaştan yavaştan inecek gibi görünüyor. Çünkü yem saatleri geldi. Eve geçmeleri lazım.
Yeşile kalırsam yeşil almayayım. Eniştem yeşile tak.
Arabaya koydum harman karton moruk. Oğlum kızlara baksana. Oo, gördüm onları moruk. Kim var şuradaki lavuk? Onların amına koydum.
Keyif yapıyor ha. <laughs> Harbiden keyif yapıyor. Evin üzerinde yaklaşık bir 10 dakikadır takılıyor evin üzerinde. Gitmiyor yani. Ama şu an tam uçma vakitleri ya. Vurup gitmesi lazım ya. Eniştenin yavruları da çatıya inmiş. Biraz da o yüzden gitmiyor. Yoksa gitmesi gerekiyor. Yükselmesi lazım. Paşa orada da. Yok, o da gitmiş. Ama sayımız güzel artık arkadaşlar. Çok güzel bir sayımız var. Şuradan dönecek kesin. Geliyor. Da şey değil, yarışçı posta değil yani. Öbürleri hepsi yarışçı. Öbürleri hepsi yarışçı, o tek yarışçı değil. Bir o, bir de beş o. Bir de sabuni, 3 taneler. Ufaktan yükselmeye başladı.
Sen görmedin, düştü.
O geçen senenin yavrusu ya. Bak görüyor musun iki eşek sıpası? <laughs> Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Ama adapte olmaya başladılar. Yalnız tam istediğim gibi değil. Biraz daha zaman lazım onlara ya. Bir ufak zaman daha lazım onlara. Küçük bir zaman sonra Allah'ın izniyle güzel bir performans sergileyeceklerine eminim. İkisini de çok seviyorum. Harbiden ikisini de çok seviyorum. Onlar hala havada. Eniştenin yavruları gelmiş. Eniştenin yavruları geldi, bölük aşağı inmiyor. Vallahi. Yemin ederim eniştenin yavruları geldi, bölük aşağı inmiyor. Hadi bakalım. Bismillah.
Cio çay Cio. Çay oğlum. Hani bu cicikler nerede cicikler? Ha, şu içerideki kuşların yemlerini vereyim biraz daha şuraya. Buğdayı da katayım. Buraya bir yem vereyim. Başka var. Şu duruşuna bak be. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum ne kadar korkaksınız lan. Acıktınız mı lan aslan parçalar? Ver bakalım siz önce yiyin. Siz önce yiyin. <clears throat> Onların yemini verdik. Onlar yemlerini yesin. Geç bakalım. Hadi bismillah. Böyle havada inmemiş. Aynen bak burada. İnişe geliyor. Gel. İlk salım çok sağlam yükseldi. Üçüncü mü dördüncü salımdı bu. Bu iki eşek işte tam adapte olmadığından dolayı kuşları biraz aşağıya çekiyorlar. Yükselmelerine izin vermiyorlar. Keşfir yavruları gördünüz mü? Bak ufaktan ufaktan kuşlarla beraber yem yemeye başladılar. Onları erkeğini uçuralım, erkeği inşallah uçurabiliriz. Bakacağız. Uçması gerekiyor onun. Böyle katılırsa çok güzel olur. Ama tek başına çatıya gitmesi sıkıntı. Kaybedebiliriz onu. Şunlara geldi. Aslanlar ufaktan ufaktan gelmeye başladı. Şuraya biraz yem koyayım da onlar da gelene kadar. Ya dengesizlik oldu mu arkadaşlar? Sıkıntı. Şimdi bunlar yiyor. Onlar yemiyor. Şöyle bir ufak önce bir atayım. Onlar yerde yem olduğunu görsün. Aşağı insinler. Yok abi biz Cü'yü iyileştiremiyoruz ya. Vallahi billahi böyle bir şey olamaz ya. Cü'yü bilmiyorum, bu Cü'deki hastalık ne hastalık çözemedim. Bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. Lan Şam'ı bırak onu. Gel, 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 gel.
Çok güzel olmuş ya. Kaçak çakmakların oğlu. Şuraya bak. Aynı annesi ya. İki ağız verdi. Her iki ağzın her dördü de erkek çıktı. Yok, herkesi gider yapıyor. Ağzına tükürdüm. Liderlik vasfını alacak ya. Öyle gözüküyor. Gel. Ufaktan ufaktan yemlerini verelim. Kuşlar gelecek çünkü artık. Ya güzel uçuyor enişten yavrular da arkadaşlar. Daha yeniler. Tam adapte olamadılar. Biraz geride kalıyorlar. Hızlı iniyorlar. Bu da postaların biraz sarpa sarmasını sağlıyor. Kötü bir şey bizim için. İyi bir şey değil yani. Bugün arkadaşla beraber izliyorduk. Bir ara dedi ki ben senin yerinde olsam onları aradan çıkarırım ama ben yine de pes etmeyeceğim. O yavrular bölüğü performans katacaklarını düşünüyorum. Normalde sadece posta uçurmak o bango aralarında hiç bozukluk vermedi mesela. O güzel, sıkıntı yok. Ama yine desek postamız yok. Eksiğimiz var. Eksiğimiz de yok çok şükür. Daha yavrularımız var. Bak Cü'yü görüyor musun Cü'yü? Cü'yü yine kendi posta. O sabuni. Bir takla at bize lan. Hadi. Sabuni efsanedir ya. Sabuni diyorum Miro dişilerden bir tanesine vursam nasıl olur arkadaşlar bilmiyorum. Bu konu hakkında bir düşüncelerinizi almak istiyorum. Yorumda bekliyorum hepinizi. Sabuni gerçekten bir tane Miro'yla, dişi Miro'yla bir denemek istiyorum yani. Kafamda öyle bir düşünce var. Bilmiyorum ne diyorsunuz bu durumu. Sadece böyle deneme amaçlı bir çift bir yavru alalım bakalım ne çıkacak altlarında. Ben diyorum ki alttan böyle güzel sabuni, paslı sabuniler çıksa Yusufi tarzında çıkabilir de yani, niye olmasın? Kemeri çok temiz bir erkek biliyor musunuz? Ama sabuni de ne bileyim kırılmaz ya, yazıktır, bilmiyorum. Kafamda öyle bir düşünce var ama sadece denemek istiyorum o. Çok güzel bir erkek. Herkes kendi kümesinde ister o sabuni mesela.
Maviden sonra en çok beğendiğim kuşlarımdan bir tanesi. Gel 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 gel. Tamam bizimle eğleniyor ya, şuraya bak. Kendi kendine dönüyor, dolaşıyor, kumruların peşinde gidiyor. Değişik bir şey. Paşa geldi de bir tane kuş yakaladım diyor hemen burada bahçede. Bakayım. Yok burada. Burada mı yakaladın abi? Şimdi mi yakaladın?
Aa şurada şimdi yakaladım.
Yerde mi yakaladın?
He.
Allah Allah.
İşten geliyordum. Baktım şurada duruyor. Ben senin dumanlı yavru diye getirdim.
Allah Allah. Bakayım.
Yoksa atarım çatıya.
Yok. Yok yok benim değil. Benim değil şimdi, benim olmayan bir şey ben niye benim değil? Yok.
O zaman hanemiz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kral. Ne yapayım?
İyi çok şükür.
Ben de kuşları yeni indirdim. Onları çek.
Maşallah. Azmanlara baksana.
Bunlar şey ya, hepsi posta. Uçanlar işte. Çakmaklı nasıl çakmaklı? Evet.
Aa, çakmak da güzelmiş.
He?
Çakmak da güzelmiş.
<laughs> Güzelmiş.
Ver uçurayım onu ben.
Allah Allah. O sende durur mu sence?
Bence durur.
Emin misin?
İkinci gün uçururum. İddiaya da gireriz.
Allah Allah. Allah Allah. Bak hemen çakmaklıya iş koy arkadaşlar. Ne diyorsunuz bu duruma? Verelim mi paşaya? Herkes diyecek ki sakın ha, sakın ha. <laughs> Çakmaklıyı çok seviyorlar. Çakmaklı'ya herkes hasta, yoksa sana kurban ederim.
O zaman seviyorlarsa senden değerli değil.
Senden önemli değil.
Yok.
Senden de kıymetli değil.
Eyvallah. Ama maşallah ya.
Demişler ki mavinin bir tane yavrusunu paşaya ver. Ben de dedim ki paşanın zamanı yok uçurmaya.
Ya. Ben vallahi uçuramam. Vaktim olmuyor.
Bak işte zamanı yok.
Bak vaktim olsa dolu yavrular var mesela.
Yoksa veririm işte. Niye vermeyeyim? Paşa, kuş paşadan daha mı önemli? Paşa hangi kuşu istedi vermedim onu?
Eyvallah. Allah razı olsun.
He? Ama işte zamanı yok. O da arkadaşlar çok yoğun çalışıyor.
İnan ki şampiyonların yavruları var mesela.
Evet, evet.
Uçuramıyorum. Bir dört takım yavru var mesela. Altta hiç çatıya çıkartmıyorum.
Değil mi? Evet.
İlgilenemiyorum ki kaybolur.
Abi ilgili... Bak gördün mü? Posta o senin yok benim yakaladım. O yabancıların arasında yakalamış. O aransla vurdum. Sen o limoni yakalamıştın değil mi? Sen o limoni yakalamıştın.
Ya limon posta.
Görüyor musun bak alttan ne çıktı?
Maşallah.
Evet, evet. O ikisi. Nasıl ama postalarım şaka maka bir yana.
Postaların güzel maşallah.
Performanslarına nasıl diyorsun?
Güzel. Bayağı yükseliyorlar.
He?
Hoş bulduk annem. Nasılsın? İyisin? Öpüyorum ellerinden annem.
Paşa kuşu yakalamış da bizim olmayan bir şeye nasıl talip oluruz? Öyle bir şey yok.
İnan ki şimdi şuradan çıkarken ama senin yavru zannettim ben. Bir tane hani yavru eğitiyorsun ya.
Yok la benim. Yok yok kral, o yavruyu gel sana göstereyim.
Dumanlı diye.
Bak yavru bu. Benim yavrum farklı bir şey kral. Gel bakalım lan zırto. Gel paşa abin seni görsün.
Evet ben videoda olsan Videoda izlediğim
Benim yavru bu. Buna benzettin değil mi?
ben o zannettim ha, ondan getirdim.
Hmm.
Aynı şimdi şuradan geliyordum, bir baktım ki orada yerde dolaşıyor.
Allah Allah, burada yerde.
Şu boşlukta var ya.
Demek ki hayvan ama çok zayıflamış belli, açlıktan düşmüş.
Dışarıda kalmış büyük olasılıkla ya.
Hmm.
Ben de zannettim buradan aşağıya atladı.
Yok yok, benim değil kral.
Kediler çok kötü ya. O gün gördüm Sezgin'i. Peşinden nasıl koşuyor aşağıya.
Ama nasıl yakaladım?
Maşallah vallahi.
He? Video video.
Mücadelen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Önemli olan mücadelen. O.
TikTok'ta falan tıklama kırmış yani, o kadar söyleyeyim.
Mücadelen iyi.
He.
Kedi koştukça sen peşinden koştukça.
Bırakmadım abi, emek vermişim o alalara, verir miyim ya? Kediye verir miyim onu? Bak yemek yedi, bak eşek sıpası, bak gittiler. Onlar öyle o şekerler. Postalarımız güzel ya. Çok şükür.
Evet maşallah maşallah.
Hı.
Güle güle uç.
Kuşu böyle düzgün bir göstersen ona bir bakalım harbiden nedir? İşte mi geliyor?
Ha işten gireyim de bunlara verip tekrar işe gideceğim.
Ama çok çok zayıflamış ha. Bayağı bir zayıf.
Ya bu büyük olasılıkla dışarıda kalmış.
Hı.
Çünkü zayıflamış hayvan.
Sen bunu uçurursun lan.
Ben seni zannettim. Yoksa atarım çatarım.
Yok kral. Ayağında marka falan yok mu?
Marka falan yok.
He.
Ben o yavru zannettim. Onu yani şey olarak
Hmm. Genç bir kuş. Ama bayağı bir yıpranmış.
dışarıda kalmış.
Acaba bölükle beraber takıldı onlara, ondan sonra oralara mı düştü? Olabilir. Hava şunları. Eşek kadar olmuşlar, görüyor musun? Baba hala yemek veriyor onlara.
Maşallah iyi bakıcı ha.
Genel hepsi. Hepsi öyle.
Altına atacaksın bunların yavru.
Yok yok yok, hepsi güzel. Benim kuşların hepsi de yavrularına güzel bakıyorlar.
Bak bunların altına atacaksın yavru baksın.
Yok bakıyorlar. Sıkıntı yok. Altlarından gelen yavrular da güzel. Şimdi o yavruları da heba etmemek lazım. Kaçtır lo. Ayaklarımı da uzatmayacağım. Çoraplarım dışarıda kokuyor. Maşallah. Biraz da ben dinleneyim ya. Yazıktır bana da. Vallahi. Bak o iki eşek sıpasını görüyor musunuz? O iki eşek sıpası. <laughs> Kumrulara bak, kumrular. Yemin ederim kumrular postalar sayesinde uçmayı öğrendi. Benim kumrular da uçuyor. <laughs> 10 numara uçuyorlar ha maşallah. Al bak. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Bu iki şekeri yavru yemek yedikten sonra hep bu hareketi uyguluyorlar. Hep böyledir. Dostlarım, bugünkü videomuz fazla uzun olmadı. Hakkınızı helal edin. Yavaş yavaş bitiriyorum.
Bak gördün mü, bak o da gitti. Kendinize iyi bakın. Hak hukuk varsa helal olsun benden yana. Sizde de varsa benim hakkım geçtiyse helal edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Enişteye bak enişte. Eniştenin veliyatı. <laughs> Ya kumru hastası ha. Harbiden kumru hastası. Şuraya bak. Kumruya yapıyor ha. Aslında kumruyla eş olsa var ya çok güzel yavruları çıkar ha. Değişik bir şey ortaya çıkar. Kumru kadar ya var ya yok. Eşek herif. Hoşça kalın.